Çocuklarınız kavga ettiğinde hemen hakemlik yapmaya, bir suçlu aramaya çalışmayın. Çözüm yolları bulmalarını sağlayıcı tedbirler alın.
Çocuklar zaman zaman şiddet duygusu ve etrafına zarar verme duygusuna kapılabilirler. Çocukların bu duygusuna belki engel olamazsınız ama çevreyle ilişkilerinde şiddet kullanmalarını engelleyecek kurallar koyabilirsiniz. Koyduğunuz kuralları da mutlaka ödün vermeden uygulayın.
Çocuklarınızın şiddet duygusunu bastırmayın. Duygularını size açmasına fırsat verin. Duygularını size aktarırken çocuğu eleştirmeyin. Eleştiri çocuğun duygularını sözle dışarı vurmasını engelleyebilir. Duygularını dışa vuramayan çocuk bunu şiddet olarak arkadaşına, çevresine ve hatta kendisine yansıtabilir.
Çocuğunuza okuma alışkanlığı kazandırmaya çalışın. Bunun için özellikle okul öncesi dönem çok önemlidir. Özellikle sıfır altı yaşları. Bu yaşlarda bol resimli kitaplarla, bilmecelerle, tekerlemelerle çocuğunuza kitap okuyarak onun okuma alışkanlığı kazanmasının temellerini sağlam atmış olursunuz.
Okuma alışkanlığı olan bir çocuk sahibiyseniz, çocuğunuzun kin ve nefret duygusu aşılayan kitap okumasını engelleyin. Onun sevgi, dostluk, barış gibi çocuğun gelişimini olumlu yönde etkileyecekler kitaplar okumasını sağlayın.
Çocuğunuzu iyi tanımaya çalışın. Ondan kapasitesi üstünde verim beklemeyin.
Anne ve baba olarak ortak kararlar alınız ve davranışlarınızda her zaman doğru ve tutarlı olunuz. Anne ve baba arasındaki çelişkili davranışlar çocuğun bocalamasına, çatışma yaşamasına neden olacaktır.
Çocuğunuzun okula geliş gidiş saatlerini sürekli kontrol altında tutunuz. Onun kötü arkadaş ilişkilerine ve zararlı alışkanlıklar edinmemesi için ona iyi örnek olun. Arkadaşlarıyla siz de iletişim içine girin.
Çocuklarınızın sürekli bir gelişim içerisindedir. Bu nedenle çocuklar cinsellikle ilgili size sorular zaman zaman soracaklardır. Onların cinsellikle ilgili soracakları sorulara hazırlıklı olun. Yalın bir şekilde ama dürüst olarak sorularını cevaplamaya özen gösterin. Ilımlı ve eleştirel olmayan yaklaşımınız onun bu bilgileri dışarıdan yanlış anlamasının önünü kesecektir.
Özellikle ergenlik çağında çocuklar fizyolojik ve duygusal yönden bocalamalar yaşarlar. Fizyolojik gelişim hızlı olurken duygusal gelişim yavaş olduğu zaman çocuklarda hırçınlık ve asi davranışlar görülebilecektir. Bu dönemde çocuğu anlayışla ve mantıklı karşılamak onun ergenlik çağı en az burhanla anlatması, atlatması sağlanacaktır.
Çocuğun okul başarısı için öğretmen ve okul ile iletişimde olunuz. Çocuğa harçlık verip okula göndermek ile sorumluluklarımızın bitmediğini biliniz.
Çocuğunuza yeteri kadar harçlık veriniz. Harçlığı ona haftalık olarak vermeniz onun kendini yönetmesini ve sorumluluk sahibi olmasını sağlayacaktır.
Evde çocuğunuzun verimli ders çalışabilmesi için gerekli mekansal ve psikolojik imkanları sağlayınız.
Çocuğa karşı ceza dengesini sağlam kurun. Bunun formülü şudur. Ceza neyin yapılmayacağını söyler, ödül ne yapılırsa daha iyi olacağını gösterir. Mümkün olan her durumda ödülü tercih edin.
Çocuğunuzu olmasını istediğiniz gibi değil, kendi olduğu gibi kabul edin. Böylece çocuğun en iyi kişi yanı kendisi olmasını sağlamış olursunuz.
Çocuğunuzu ilgilendiren kuralları onunla beraber koyun. Göreceksiniz ki birçok şey sorun olmadan çözülecektir.
Çocuğunuzla vakit geçirmeye özen gösterin. Onunla beraberken dünyaya onun gözüyle bakmaya çalışın.
Çocuklarınız size çok şey öğretebilir. Bu nedenle onları düzenli izlemeye özen gösterin. O sizden ne kadar çok şey öğreniyorsa siz de ondan çok şey öğreneceksiniz.
Çocuğunuzun istediği mesleği seçmesine izin verin. Çocuğunuza mesleğin adını değil, yaptığı işi iyi yapmanın saygınlık getirdiğini anlatın.
Son olarak şunu asla unutmayın. Sizin çocuğunuz olarak doğmak onların elinde değildi. Ancak seçme hakları olsaydı sizden başka kimsenin çocuğu olmak istemezlerdi. Osman Ece, Rehber Öğretmen.